Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yedinci sınıf birinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce yazılı sorularımızı eğitim evi nokta web nokta com sitemizden bulabilirsiniz. Ayrıca kendim geliştirmiş olduğum İngilizce mobil, mobil resimli kelime oyununu da açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Diyoruz ve ilk sorumuza başlıyoruz. İlk sorumuz metin sorusu. Hemen metnimizi okuyalım ya da önce sorularımızı okuyalım, ardından metni okuyalım. Yazar metinde neyden yakınmaktadır, şikayet etmektedir? Metne göre uzmanlar televizyona hangi adı takmışlardır, neden? Metnin ana düşüncesini yazınız. Şimdi de metni okuyalım arkadaşlar. Televizyon tutsaklığı. Televizyon son yıllarda ülkemiz insanlarını tutsaklaştırdı. Yayın başlar başlamaz evdeki bütün etkinliklerin durduğunu, tüm ev halkının televizyonun etrafını kuşattıklarını görmüşsünüzdür. Eskiden komşular, akrabalar bir araya gelir, görüşüp konuşurlardı. Öldü bütün bu görüşmeler, dertleşmeler. Onların yerini bilmem hangi dizideki, dizideki kahramanın serüve-, serüvenleri alıyor. İnsanlarımız kendilerinden çok onların dertlerine üzülüyor, onlara acıyor. Televizyonun insanları aşırı derecede büyülediğini, bağımlı kıldığını gören uzmanlar ona aptal kutusu diyorlarmış. Eğer bu ad bir gerçeği yansıtıyorsa insanlarımızın büyük bir bölüm, bölümüne aptal demek gerekir. Çünkü insanlarımızın televizyona karşı aşırı düşkünlüğünü hepimiz biliyoruz. Televizyon büyük bir buluştur. Bu gerçeğe kimse itiraz etmiyor. Ama ülkemizdeki kullanımı yanlış. Bu gerçeğe bakınca televizyonun yarardan çok zarar getirdiğini görüyor ve keşke bu aptal kutusu bulunmasaydı diyesim geliyor. Yazar metinde neyden yakınmaktadır? Yazar metinde arkadaşlar televizyonun yanlış kullanımından yakınmaktadır. Televizyonun oluşturduğu zararlardan yakınmaktadır. Ne yazabiliriz? Televizyonun e, yanlış kullanılması yazabiliriz. Bunu yazarsak doğru olur. İkinciye bakalım. Metne göre uzmanlar televizyona hangi adı takmışlardır? Neden? Burada arkadaşlar e, bir yerde aptal kutusu yazıyordu. Nerede? Aptal kutusu diyorlarmış. Televizyon insanları aşırı derecede büyülediğini, bağımlı kıldığını gören uzmanlar, yani insanları aşırı derecede büyülediğini ve bağlı tuttuğu için ona aptal kutusu diyorlarmış. Televizyona aptal kutusu ismini takmışlar.
Nedeni ise insanları büyülediği için, insanları tutsakladığı için, aşırı derecede büyülediği için ve bağımlı kıldığı için. Nedeni de bu. Nedeni de buraya yazarsak doğru olmuş olur. Diyoruz ve üçüncü sorumuza geçtik. Metnin ana düşüncesini yazınız. Metnin ana düşüncesi televizyonu doğru kullanmaktadır. Kullanmaktır. Televizyonu, televizyonu doğru kullanmak. Yani tam kararında kullanmak. Ona bağlı olmamak. Ee, böyle benim dediklerimde yazarsanız bu cevabı süsleyebilirsiniz. Süslerseniz, ne kadar çok süslerseniz o kadar iyi e, cevap olmuş olmasını sağlarsınız. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir sözcüğün kökü ya isimdir ya da fiildir. Buna göre aşağıdaki fiillerden hangisinin kökü farklıdır diyor. Bakalım. Başlamıştı. Başlamışın kökü nedir? Sakın ha başlamak demeyin çünkü başlamışın kökü baştan gelir arkadaşlar. Alakalı olduğu için sözcüğümüzün kökü baştır. Başta nedir arkadaşlar? Başmak diyemeyeceğimiz için bu isimdir. B'ye bakalım. Anlatacağım. Anlatacağım kelimesinin e, kökü ise anlat, anlamaktır. Bunun kökü de anlamak. Adı üstünde mak dediğimiz için bu da nedir? Fiil köküdür. C'ye bakalım. Yorulmuşlar. Yorulmuşların kökü de yormaktan gelir. Mastar aldığı için bu da nedir? Fiil köküdür. Söyleniyordu da söylemekten gelir. Söylemek diyebildiğimiz için bu da nedir arkadaşlar? Bu da fiildir. Baktığımızda hangisi farklı? Fiil, fiil, isim olduğu için A şıkkındaki başlamıştı kelimesi farklıdır. Cevabımız Adana dedik ve beşinci sorumuza geçtik. Cümlesindeki deyimin taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Onun ipiyle kuyuya inilmez. Bunun taşıdığı anlam nedir? Tabii ki güvensizliktir. Cevabımız C. Tutarsızlık, umursamazlık ve sabırsızlık asla olamaz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Burada da e, bize verilen e, fiilleri anlam özelliğine göre gruplandırmamız isteniyor. Fiillerimize bakalım. Görmek. Şimdi eğer iş ol, e, iş kılış olduğunu nasıl anlarız? E, kelimenin, e, kelimenin önüne onu getirirsek eğer anlamlı olursa iştir. Eğer olmuyorsa durumdur. Eğer bizim elimizde olmadan oluşan bir şeyse o da oluştur. Görmek mesela. Onu görmek dediğimizde kitabı görmek, seni görmek olabiliyor. O zaman bu nedir? İş fiilidir. O yüzden görmek yazıyoruz buraya. Ağlamak. Onu ağlamak dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman bu nedir? Durumdur. Ağlamağı buraya yazıyoruz. Boyamak da onu boyamak dediğimizde, duvarı boyamak dediğimizde anlamlı olduğu için bu da nedir? Tabii ki iş fiilidir.
Paslanmak. Paslanmak bizim elimizde olmadığı için bu nedir? Allah tarafından olan bir şey olduğu için bu bir oluş fiilidir. Paslanmak. Bunu da buraya yazdık. Uzamak. Uzamak da elimizde değildir. O yüzden bu da oluştur. Atla, atmak. Onu atmak dediğimizde kitabı atmak, kalemi atmak olduğu için bu da nedir? İştir. Oturmak. Onu oturmak dediğimizde anlamlı olmuyor. O yüzden bu nedir? Durumdur. Çürümek. Çürümek de bizim elimizde değil. O yüzden oluştur. Uyumak. Onu uyumak dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman durumdur. Kırmak. Onu kırmak. E, tahtayı kırmak dediğimizde anlamlı olduğu için bu da iştir. Yeşermek de bizim elimizde olmadığı için bu da nedir? Oluştur. Uçmak. Onu uçmak dediğimizde olmadığı için bu da nedir? Durumdur arkadaşlar. Dedik ve yedinci sorumuza geçebiliriz. Burada ne diyor? Aşağıdaki fiillerin anlam özellikleri hangi seçenekte doğru olarak sıralanmıştır? Gördüm, onu gördüm dediğimizde anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman ilki o, e, iş olacak. Hepsi de, hepsinde de zaten ilki iş. Duydum, onu duydum dediğimizde Emre'yi duydum, e, bunu duydum, şunu duydum dediğimizde anlamlı olduğu için ikincisi de iş olacak. Zaten ikincisinden cevap çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Diğerine bakalım. Onu baktım dediğimizde anlamlı olmadığı için bu da nedir? Tabii ki durum olacağı için cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Dedik ve sekizinci sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerdeki fiillerden hangisinin kipi diğerlerinden farklıdır? Köylüler yaz gelince sürekli tarlada çalışırlar. Burada ır, ar, er e, eki aldığı için bu nedir? Geniş zamandır. Geniş zamanda neye girer? Haber kipine girer. Haber kipi. Haber kipidir bu. Aldık babamın gurbetten gönderdiği hediyeleri. Devrik fiilimiz başta. Aldık dediğimizde de geçmiş zaman anlamı var. Aldık, biz aldık. Yani görülen geçmiş zaman anlamı var. Bu da neye girer o yüzden? Bu da haber kipine girer tabii ki. Hep birlikte pikniğe gidelim. Gidelim, burada E A kipi var, istek kipi var. O yüzden bu neye girer? Dilek kipine girer arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi farklı. Evde yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorum. Burada yor eki şimdiki zaman anlamı kattığı için bu da haber kipine girer. Hangisi farklı bakalım? Haber kipi, haber kipi, haber kipi. Ama C'deki dilek kipi olduğu için cevabımız Ceyhan. Dedik ve dokuzuncu sorumuza geçtik. Çözmek fiilinin geniş zaman olumsuzu birinci tekil şahısı aşağıdakilerden hangisidir? Olumsuzu çözme, e, çözer, geniş zamanı çözer demek olumsuz olduğunda çözmez. Birinci tekil olduğunda çözmem olur. Hangisine var? E, çözmem.
Bir dakika. Olumlusu çözer, çözerim, çözerim, çözmem olur mu? Çözmem olmaz. Ee, çözerim olmaz, çözerler olmaz. Cevabımız A şıkkı çözemem. Sakın çözmem demeyin. Ee, çünkü çözmem olmaz arkadaşlar. Çözmem deyince olumsuz oluyor direkt. Ama çözemem de dediğimizde burada bir e, bir dakika. Cevabımız A da olabilir, D de olabilir. Şu an çok kararsız kaldım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok özür dilerim. Çözemem de olabilir, çözmem de olabilir. Çözemem, çözer. Bence ikisi de olabilir gibi geliyor. Siz yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bana göre cevap ikisi de olabilir. Dedik ve onuncu sorumuza geçtik. Burada ne diyor? Örnekteki gibi çözümleyiniz diyor. Buradaki verilen kelimeleri örnekteki gibi çözümleyeceğiz. Hemen çözümleyelim. Seviyoruz'un e, kökü nedir? Sevmektir. Kökümüz bu. Ardından ekimiz ne? Yor eki, şimdiki zaman eki. Uz ise e, biz yani birinci çoğul şahıs eki. Böyle çözümleyeceğiz hepsini. Bekledilerin kökü nedir? Beklemektir. Beklemektir. E, di geçmiş zaman ekidir. Ler ise onlar yani üçüncü, ço e, üçüncü çoğul şahıs ekidir. Savrulacaklar. Savr, e, savrulmaktır kökü. Savrul. Acak geniş zaman ekidir. Lar da aynı şekilde üçüncü çoğul şahıs ekidir. Atlamışsınız. Atlamak e, atmaktan gelir. Atlamışsınız. Mış ve sınız yani siz. Bu da neye tekabül eder? İkinci çoğul şahıs kipine tekamül eder. Ağlamak da ağlamaktan gelir. Ağlam, ağlasam ağlamaktan gelir. Sa, S olduğu için bu da istek kipidir. M de nedir? E, pardon. Sa dilek kipidir. M ise ben anlamındadır. Yani birinci tekil şahıs kipidir arkadaşlar. Diyoruz ve hemen diğer sorumuz yani on birinci sorumuza geçiyoruz. Burada da bizden tabloyu doldurmamız isteniyor. Hemen dolduralım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim. Kor ateşlerde yürütmeliyim. Meli malı nedir? Gereklilik kipidir. Bu da neye girer? Dilek kipine girer. İşaretledik. Gerçeği sayende gördüm. Teşekkür ederim. Buradaki gördüm geçmiş zamandır. Ederim ise geniş zamandır. Bunlar neye girer? Geçmişle geniş zaman tabii ki bildirme haber kipine girer. Gözlerin gibi yalan söyle. Burada bize bir emir verdiği için emir e, kipleri de neye girer? Dilek kipine girer arkadaşlar. Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Kalmaz. Maz burada nedir? Geniş zamanın olumsuzudur arkadaşlar. Ee, o, o yüzden bu da nedir? Haber kipi yani bildirme kipidir. Bu konu yanlış açıdan bakıyorsun. Bakıyorsun. Yor nedir? Şimdiki zaman e, ekidir, kipidir ve bu da neye girer? Bildirme kipine girer, işaretledik. Bu hafta sonu da şehir dışına gidelim. Gidelim. E, A burada neye girer arkadaşlar? İstek e, kipi olduğu için bu da dilek kipine girer diyoruz ve on ikinci sorumuza geçtik. Aşağıda sizden istenen söz sanatlarını örneklendiriniz diyor. Kişileştirmeye örnek nasıl verebilirsiniz? Bulutlar ağladı. Bulut ağladı yazarsanız kişileştirme olur. Benzetmeye de aslan gibi çocuk yazarsanız bu da benzetme olur. Aslan gibi çocuk. Abartmaya ise dünya kadardı yazarsak bu da abartmaya girer. Tabii ki siz farklı da yazabilirsiniz. Ben böyle yazmayı tercih ettim. Konuşturma ise, konuşturma da arkadaşlar konuşamayan varlıkları konuşturmaktır. Örneğin kuş diyelim, iki nokta koyalım. Konuşma çizgimizi koyalım, ardından ee, ne desin? Sus dedi diyelim. Böyle de yaparsak bu da neye girer? Konuşturmaya girer arkadaşlar. Dedik ve on üçüncü sorumuza geldi sıra. İki sorumuz kaldı. Hemen on üçüncü sorumuzda da anlamları isteniyor. Afak ne demektir? Etraf demektir. Yazdık. Arş ne demektir? Arş ise en yüksek yer anlamındadır. En yüksek yer. Naaş ise arkadaşlar insanların e, ölü vücududur, yani cenazedir. Cenaze yazabiliriz. Hayasız ise hayasız da utanmazdır. Bunların anlamına dikkat edin, sınavda çıkabilir. Çehre kesin çıkar. Çehre arkadaşlar yüz demektir. Sakın bunu unutmayın. Çehre de yüz demektir. Buna yıldız koyalım. Bunu unutmayın. Dedik ve son sorumuza geldik. Adınız veya soyadınızı kullanarak kendinizi anlatan akrostiş bir şiir yazınız. Ben bunu arkadaşlar sizin yazmanızı istiyorum. Dilerseniz siz e, adınızı akrostiş olarak, akrostiş bir şiir olarak yorumlar kısmında yazabilirsiniz. İsterseniz yazmaya edebilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Ama yazarsanız bence iyi olur çünkü e, bu sınavda çıkabilecek bir soru tipidir. Ben, ben yazmanızı öneririm diyoruz ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyerek e, videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.